Sevgili gençler, Açık Uç Yayınları Felsefe Din Kültürü Denemeleri ikinci denememizin çözümüne başlıyoruz. Parçaya göre filozofların güzelliği farklı tanımlamaları aşağıdakilerden hangisine bağlanabilir diyor. Burada farklı filozoflardan bahsetmiş. Burada filozoflardan birincisi güzellik ideadır diye ifade ederken Aristoteles matematiksel olarak orantılı olanlardır şeklinde ifade ederken bir diğer filozofumuz tanrısal aklın evrendeki yansıması şeklinde ifade ederken bir diğer filozofumuz da duyumsal bilginin kusursuzluğudur şeklinde ifade ediyor. Dolayısıyla her biri güzelliği farklı şekillerde ifade etmişlerdir. Dolayısıyla bu farklı şekillerde ifade etmeleri felsefenin subjektif bir değerlendirmeye sahip olması, yani öznel olmasından kaynaklanan bir durumdur. Dolayısıyla cevap Bursa olur diyoruz. Bir diğer soruya baktığımız zaman arkadaşlar, parçada felsefi bilginin aşağıdaki özelliklerinden hangisi vurgulanmıştır diyor. Felsefe tarihinde sonra gelen filozoflar önce gelen düşünürleri aşmış, onların çözemediği problemleri çözüme kavuşturmuş değildir. Felsefe bilgisi doğruluğu açıkça saptanabilen bir bilgi değildir. Felsefe bir konu hakkında filozofun düşüncelerini içeren bilgiler şeklindedir. Dolayısıyla doğruluğunu ispatlamak gibi bir durum söz konusu değildir. Filozofların düşünceleri birbiri üzerine yığılır. Yığılmasından bahsediyorsa, birikmesinden bahsediyorsa burada ifademiz kümülatif olması şeklinde ifade edilir. Çıkmış bir soruda da bu yığılma ifadesi bir dipnot şeklinde ifade edilmektedir. Dolayısıyla cevap kümülatif ifadesi olur diyoruz. Bir diğer soruya baktığımız zaman arkadaşlar, bu soruda bunları söyleyen Protagoras bilgi kuramının hangi yaklaşımını temsil etmektedir diye ifade ediyor. Sofistlerden Protagoras'a göre doğru bilgi kişiden kişiye aynı kişide zamanla değişebilmektedir. Öyleyse bilgi kişiden kişiye değişebilmekte. Örneğin rüzgar üşüyen için soğuk, üşümeyen için soğuk değildir. Aynı durumda birden fazla doğrudan söz edebiliyorsak kesin doğrudan söz etmek olanaklı değildir. Öyleyse kişiden kişiye değişmesinden bahsediyor ise burada hangi ifadeyi kullanırız? Relativizm diye ifade ettiğimiz, görecelik diye ifade ettiğimiz kavramı kullanırız. Kritisizm tenkitçilik olarak ifade edilir. Kant'ın kritisizminde deney ve akıl birleştirilir, uzlaştırılır. Septisizm şüpheciliktir. Doğru bilgiye ulaşmak mümkün değildir. Yargısız olmak gerekir. Rasyonalizm akılcılıktır. Bütün bilgiler doğuştan getirilir. A priori diye ifade edilir. Entüisyonizm sezgicilik olarak ifade edilir.
Bir diğer soruya baktığımız zaman bu soruda da parçada sofistlerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor. Sofist filozoflardan olan Protagoras, bilgilerimizin nesnelerin değişimlerine ve o andaki duyumlarımıza bağlı olarak oluştuğunu savunmuştur. Bu nedenle Protagoras bunlara doksa yani sanılar olarak adlandırmaktadır. Her sanı belirli duyumlarla onu ortaya koyan kişi için doğrudur. Öyleyse duyumlar herkeste farklı olacağından dolayı kişiden kişiye doğrular söz konusu olacaktır diyoruz. A'da Protagoras bu görüşüyle bilginin relatif olduğunu yani göreceli olduğunu ifade etmektedir. Mutlak ve genel geçer bir doğru yoktur. Herkes için geçerli olabilecek bir doğru yoktur. Bilgi kişiden kişiye değişir. İnsan her şeyin ölçüsüdür. İnsan sayısınca ölçü vardır şeklinde ifade ederiz. Genel geçer doğru bilgiye duyumlarla ulaşılır. Genel geçer doğru bilgiye ulaşılamayacağını ifade ediyordu. Burada ulaşılamaz ifadesini soruyordu bize. Duyumlar bilgi kaynağımızdır. Bilgi kaynağımız duyu organlarımızdır. Ancak her birimizde farklı şekillerde ne yapılır ifade edilir. Dolayısıyla burada ulaşılamayacak ifade genel geçer doğru bilgiye duyumlarla ulaşılır ifadesi yanlış olur diyoruz. Bir diğer sorumuza baktığımız zaman bu sorumuzda da bir siyaset felsefesi sorusu. Parçada vurgulanan düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Yurttaş yaşamın atıl dediği tehlike üstüne yargı yürütemez. Hükümdar da devlet için çıkar yol senin ölmendir dediği zaman yurttaş ölmek zorundadır. Çünkü o zamana kadar güvenlik içinde yaşadıysa devletin gölgesinde yaşamıştır. Artık yaşamı yalnız doğanın bir nimeti değil, devletin koşullu bir armağanıdır şeklinde ifade ediyorsa, öyleyse devlet ne isterse onu yapabilmelidir. Dolayısıyla devletin devamı için her türlü tehlikeyi göğüsleyebilmelidir. Çünkü devletin koşullu bir armağanı olarak nimetler onun için sunulmaktadır diyoruz. Bir diğer soruya baktığımız zaman bir din kültürü sorusu. Bu soruda da şeytanın namazdan bir şeyler kapıp kaçırmasını önlemenin yolu aşağıdaki hangi kavramla ifade edilir? Kişi namazı kılarken sadece önüne yani secde mahalline bakmalıdır. Zira her peygamber namazda Hazreti Peygamber namazda sağa sola göz gezdirmeyi şeytanın o kimsenin namazından bir şeyler kapıp kaçırması olarak nitelendirmiştir. Öyleyse insan sağa sola göz gezdirmesi durumunda şeytanın o namazdan çaldığını ifade edecektir. Dolayısıyla huşu içerisinde olan bir insanın, sadece namaza yönelmiş bir kişinin namazından şeytanın çalması söz konusu değildir. Riya, ikiyüzlülük diye ifade ettiğimiz şey, kıyam diye ifade ettiğimiz şey, kıyam ayakta durmaktır. Tekbir Allah'ın birliğini ifade etmektir. Takva sakınılmasıdır. Haram ve helaller bellidir. Şüpheli şeylerden sakınmak gerekir. Kaçınmak gerektiğini ifade eden bir anlayıştır. Dolayısıyla burada huşu içerisinde olunması gerektiğini ifade ediyor. Bir diğer soruya baktığımız zaman arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'in yaklaşık 23 yıllık bir süre içinde indirilmesi yukarıdakilerden hangisiyle ifade edilebilir? 23 yıllık bir süre içerisinde ayet ayet, sure sure indirilmiştir. Bazı ayetler belli bir olayın ardından gelip o olayla ilgili açıklama getirmekteydi. Bu sayede insanlar Kur'an-ı Kerim'i daha iyi öğreniyorlardı. Zamana yayılmış bir öğrenme gerçekleşiyordu. Kur'an-ı Kerim indirilen son kitaptır. Son kitap olmasıyla 23 yılda indirilmesi arasında bir ilişki söz konusu değildir. Sahabelerin var olan kötü alışkanlıklarını hemen terk edemeyeceği söz konusu olduğundan dolayı zamana yayılmışlığı söz konusudur. Dolayısıyla 1, 2 ve 4 burada olabilecek ifadelerdir. 1, 2 ve 4 E seçeneğinde söz konusudur diyoruz. Bir diğer soruya baktığımız zaman arkadaşlar, bu soruda buna göre yukarıdaki ayette vurgulanan temel düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Kur'an-ı Kerim'de kurban ile ilgili onların ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşır. Fakat ona sadece sizin takvanız ulaşır. Sadece sizin takvanız, sizin samimiyetiniz ulaşır şeklinde ifade ediyor. Yüce Allah kurban ibadetini zorunlu kılmıştır. Alakasız. Kurban toplumsal birlikteliği arttıran bir ibadettir. Fonksiyonundan bahsetmiş. Kurban kulluk bilinciyle Yüce Allah'ın rızasını kazanmak için kesilmelidir. Yüce Allah'ın rızasını kazanma takva boyutuyla ifade edilir. Yüce Allah nimetlerine karşı şükredilmesini ister. Kurban ibadeti Yüce Allah'ın emrettiği ibadetlerdendir dediğimiz zaman burada yukarıda vurgulanan ayete uygun ifade Yüce Allah'ın rızasını kazanmak amacıyla kesilmesi gerektiğini ifade etmiş olur diyoruz. Bir diğer soruya baktığımız zaman Yukarıdaki hadisten aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Kıyamet gününde kulun hesaba çekileceği ilk ameli namaz ibadetidir. Eğer namaz borcu tam ve düzgün olursa hesabı kolay ve başarılı geçer. Ama namaz borcu tam ve düzgün çıkmazsa hesabında zarar ve ziyan eder. Şayet farz namazlarında noksanlık varsa aziz ve celil olan Allah kulumun sünnet ve nafile namazları var mı bakınız buyurur. Böylece farz namazların eksiği sünnet ve nafile namazlarla tamamlanır. Kul daha sonra bu şekilde diğer amellerinden hesaba çekilir. Burada ulaşılamayan ifade, insanın her amelinden hesaba çekileceğinden bahsediyor. Sünnet ve nafile namazların farzları tamamlayabileceği ifade ediliyor. Ona bakılması isteniyor. Kıyamet günde herkesin hesaba çekileceği söz konusu. Namaz borcu tam olanların hesabının kolay olacağı söz konusu. Namaz ibadetinin kul hakkından daha önemli olduğundan bahsetmiyor. Dolayısıyla cevap Edirne seçeneği olur diyoruz. Bir diğer soruya baktığımız zaman yukarıdaki hadiste peygamberin hangi özelliği vurgulanmıştır? Müşriklerin kendisine yaptığı eziyetlere karşı Allah'ın Resulü beni Rabbin gönderdi, emrindeyim. İstersen bunları şehirleriyle birlikte tarumar edeyim diyen Cebrail'e Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hayır ey Cebrail, ben insanları helak etmek için değil, helaktan kurtarmak için geldim. Olur ki bunların neslinden zamanla bir tek de olsa Müslüman çıkar cevabını verdi ve ellerini açıp Rabbine ey Rabbim sen bunlara hidayet eyle. Onlar bilmiyorlar, onun için böyle yapıyorlar diye dua etti. Onlara hidayet diledi. Dolayısıyla burada o kadar çok merhametli ki kendisine karşı yapılan bütün kötülüklere karşı bile iyilikle mukabele edebilme özelliğine sahip, merhametli davranabilme özelliğine sahiptir diyoruz. Bir diğer soru çözümde tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşçakalınız.